Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda özellikle pandemiyle yükselişe geçti biliyorsunuz. Ozon tedavileri, ozonun birçok konuda bize destek olması. Tabii ki ozon kullanırken o ozonu üreten cihazlar var. İşte gerçekten aslında e, konuşulması gereken belki de o cihazların neler yaptığı. Biraz bunlarla ilgili konuşmak istiyoruz. Yerli ve milli bir firma. Gerçekten Türkiye'de ender e, tek firmalardan cihazlar konusunda. Şimdi ayrıntıları dinleyeceğiz. Mustafa Kaya konuğumuz, Salutem Ozon Cihazları. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız Mustafa Bey?
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu yoğunlukta valla buraya kadar yorduk sizi ama ozon çok popüler bir konu oldu pandemide özellikle, ama pandemiden önce de aslında sık sık kullanılıyordu.
Estağfurullah. Estağfurullah. Evet. Evet.
Pandemiyle biraz yükselişe geçti. Bunları konuşacağız, cihazları da konuşacağız ama ben sizden bir kariyer geçmiş dinlemek isterim.
Evet.
Sonra konumuza geçelim.
Tabii ki. Tabii ki. Ee, ben de davetiniz için teşekkür ederim öncelikle. Mustafa Kaya, e, Salutem Ozon firmasının e, genel müdürüyüm. E, kardeşimle beraber aslında bir aile şirketiyiz. Kardeşimle beraber şirketimizi işletiyoruz. E, iki bin on yedi yılında kuruldu bizim Salutem Ozon olarak. Öncesinde benim uzun süre bir yurt dışı e, yaşantım vardı. Farklı sektörlerde yer aldık yurt dışında. E, iki bin on yedi yılında artık oradaki misyonumu tamamladığımı düşünüp iki, memlekete geri dönüş yaptık açıkçası. E, iki ortaklı bir firmayız. Kardeşimden ziyade asıl bu cihazlarımızı üreten e, firmamızın da e, ortaklarından Cemil Has Medikal. İzmir e, üretimi yapılan bir firma. E, cihazlar iki bin dokuz yılında ilk yerli olarak üretilmeye başlandı Türkiye'de. Firmanın geçmişi iki bin beşe dayanıyor ama biz Türkiye'de ilk defa iki bin dokuz yılında e, yerli olarak ilk cihazlarımızı üretmeye, üretmeye başladık.
Harika. Şimdi e, ben özellikle şunu çok merak ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ozon şimdi her yerde kullanılıyor duydum.
Evet, evet. Geniş bir kullanım alanı var.
Yani medikal geniş bir kullanım var.
Evet.
Siz hangi alanlarındasınız?
Bizimki daha çok medikal alanda. Ee, evet, dediğiniz gibi ozonun çok geniş bir kullanım alanı var. Ortam sterilizasyonları, e, artık büyük firmalar e, havalık hava mesela ortamdaki bulunan e, havanın temizlenmesinde, araç iç temizliklerinde. E, ozon çok güçlü bir dezenfektan aslında. Ama bizim alanımız daha çok tıbbi alanda kullanılan tedavi e, de kullanılıyor. Biz de bu tedavi sırasında kullanılan çok hassas dozları üreten cihazları üretiyoruz. Yaptığımız işlem bu. Yani ortamda kullandığınız gazla, gazın yoğunluğuyla medikal alanda kullandığınız gazın yoğunluğu aynı olmuyor. O çok daha hassas olan dozları da biz ozonun e, yoğunluğuna ve e, içeriğine doz ve gama olarak adlandırıyoruz. İşte bu gamaları, bu dozları da bu hassas cihazlar üretiyor.
Evet.
Çok şükür bunları da üretir seviyeye e, geldik uzun süredir. Dediğim gibi e, İtalya, ithal cihazlarla başlamıştı aslında serüven.
E, bunun duayenleri de Almanlardır. Biz de bu işi Almanlardan öğrendik. E, çok şükür şu ana kadar e, ilk cihaz üreticisi olan Alman firmalarıyla rakip edebilecek seviyeye de geldik.
Maşallah diyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Başarılarınızın devamını dilerim.
Çok sağ olun.
Ee, yani o ortamlarda kullanılan ozonla medikal alanda kullanılan çok farklı.
Farklı, çok farklı.
Jel olarak da krem, o güzellik sektöründe de var ozon.
E, medikal estetikte kullanan var. Diş macunundan şampuana varana kadar ozonun çok geniş bir e, uygulama yöntemi var. Ama biz bu işin biraz kozmetik kısmı olarak görüyoruz bunları. Tedavi kısmında Türkiye'de otuz yıllık bir serüven. Çok geniş bir kullanım alanı aslında oluşmaya başladı. Dediğiniz gibi pandemide de zirve yaptı bu. Ee, ozonun bilinirliği artı devlet desteğini de arkasına almasıyla beraber e, şu an fizik tedaviden tutun, e, kardiyoloji, beyin cerrahi, genel cerrahi, yani birçok alanda ozonu e, tıpta kullanıyoruz. Aslında modern tıbbın da bir uygulamasıdır. Türkiye'de geleneksel ve tamamlayıcı tıp bölümü içinde yer alır ama aslında birebir modern tıbbın e, uygulama yöntemlerinden biridir.
Evet. Aslında e, ozonu böyle önleyici sağlık olarak kullanmak çok faydalı değil mi?
Koruyucu amaçlı e, birkaç kullanım alanı var. E, genelde piyasada en çok bilinen, hani çevremizde hepimizin, ailemizin, çevremizin de bildiği gençleştirmek için, bir, evet hücrelerimizi yenilemek için, vücut direncimizi arttırmak için kullanıyoruz.
Heh.
E, anti-aging uygulamalarda kullanılıyor ama Türkiye'ye gelişi yara bakımıyla. E, diyabetik ayaklar, yaralar, e, fizik tedavi, bu alanla Türkiye'de kendini geliştirdi. Daha sonra medikal estetiğe, kozmetiğe, dediğim gibi birçok alana da yayıldı ve gerçekten çok çok iyi sonuçlar aldığımız e, tamamlayıcı, destekleyici bir tedavi olarak da şu an özel sektörle başlamıştı. Aynı zamanda şu an tüm devlet hastaneleri, şehir hastanelerinde de geleneksel tamamlayıcı tıp bölümünün içinde yer alıyor.
Yer alıyor, evet.
Evet, yer alıyor.
Gerçekten hastanelere de girmesi.
Şehir hastanelerimiz, devlet hastanelerimiz aktif olarak şu an ozonu kullanıyorlar.
Zaten her yerde e, bu tedavileri ya da bu <clears throat> ozonla ilgili ozon alıyorum derler ya, her yerde almamak lazım değil mi ozonu?
Ozon alıyor, evet, evet, evet. Şimdi şöyle, e, burada üç ana faktör var. Bir, uygulayan kişinin tecrübesi ve bilgisi. Tabii ki bu tamamen hekim kontrolünde olmalı. Yani bir güzellik merkezinde, e, kuaförde veya e, bir detoks merkezinde eğer doktor yoksa, e, o işi bilen bir hekim yoksa kesinlikle yapılmamasını ta- e, öneriyoruz. E, ayrıca e, iki bin on dört yılında Sağlık Bakanlığı'nın bünyesine dahil oldu ve e, özel sertifika kursları alan hekimlerimiz bunu da uygulayabiliyor. Yani hekim olmanız da yetmiyor. Bu sertifika programlarına katılıyorsunuz. E, Sağlık Bakanlığı'nın düzenlediği ozon uygulanabilir sertifika eğitimini tamamlayıp sertifikanızı alıp yine bakanlık ruhsatıyla kliniklerinizde, muayenehanelerde ve hastanelerde uygulamasını yapabiliyorsunuz. Tamamen hekim kontrolünde olması gereken bir e, yöntemdir.
Kesinlikle.
E, diğer iki faktör de e, tabii ki burada biz devreye giriyoruz. E, kullandığınız cihazlar. Buradaki cihazlar bu spesifik çok hassas dozlar bu cihazlardan üretiliyor.
Piyasada birçok ozon cihazı görebilirsiniz. Çin'den gelenler var, yurt dışından gelenler var veya işte toplama cihazlar üretiliyor ama e, hekimin bilgisi, tecrübesi ne kadar önemliyse cihazın da ürettiği doz da o kadar önemli. Üçüncü olarak da kullanmış olduğunuz aradaki sarf malzemeler. Burada da yine ozona dayanıklı özel sarf malzemeler kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bu üçü bir araya geldiği zaman hastanızdan yüzde yüz sonuç alıyorsunuz.
Maksimum performansı o zaman alıyoruz.
Ben maksimum performansı alıyoruz, evet.
Peki e, ben açılışta söyledim, Türkiye'deki tek firma olarak diyoruz ama biz...
Şu an evet Türkiye'deki tek firma olduk çok şükür.
Hı hı.
Ee, daha öncesinde zaten sektör aslında bizim alanımız küçük bir alan. Ee, çok fazla böyle rakibimizin olduğu bir alan değil. İthal firmalar vardı. Ee, yaklaşık e, otuz yıllık bir serüven bahsettiğim. Son on yılda e, yerli olarak piyasaya bu cihazları Salutem ve Salutem Plus ozon cihazlarını ürettikten sonra artık ithal cihaz kullanımı da e, azalmış durumda. E, bunun tabii birçok nedeni var. E, maliyetleri çok yüksek. İkincisi teknik servislerine istenilen oranda e, geri dönüş alamamalar hekimlerimizin. E, arıza durumlarında yine aynı şekilde e, firmayla veya distribütörlerle çalışmanız size ciddi bir zaman kaybına yol açıyor. Biz burada devreye girdik. Yerli olmamız, yazılımın burada yapılması, yüzde seksen üzerinde yerlilik oranımız var bu arada. E, çok ciddi bir rakam. E, yani kartların üzerinde kullanılan mikroçipler hariç geri kalan her şeyi biz kendimiz üretiyoruz ve yazılımını burada yapıyoruz. Bu bize ciddi bir alan açtı ve lider e, pozisyonuna getirdi diyebiliriz firmamızı.
Harika.
Teşekkür ederim.
Ee, peki ürettiğiniz cihazlarda dikkat edilmesi gereken neler var?
E, içinde kullanılan malzemeler çok çok önemli. E, aslında buradaki kilit nokta bu dozlardır bahsettiğimiz, yani bizim en çok üzerinde durduğumuz bu hassas dozlardır. E, siz üç bin liralık bir cihazla da doğru dozu veren bir cihaz, üç bin liralık da olabilir, üç yüz bin liralık da olabilir. Önemli olan o doğru dozu verebilmek ve bu doğru dozları verebilmesi için de cihazların içinde kullanmış olduğunuz teknolojinin gerçekten yüksek standartlarda olması gerekiyor ve ozona dayanıklı malzemeler kullanarak bunları yapmanız gerekiyor. Çünkü ozon evet e, çok güçlü bir dezenfektandır. E, virüslere, mantara, neme e, ciddi bir e, direnç sağlar. Bunları ortamdan yok etmek için kullanılır ama aynı zamanda e, plastiği e, veya ortam içinde yüksek dozlarda tahribatlara neden olur. Cihazın içinde de bu tahribatlara neden olabiliyor. O yüzden burada kullandığınız e, malzemeler, materyaller çok çok önemli. Bizim Plus'ta kullandığımız en önemli özellik bu iki cihazda da Salutem Plus ve Salutem'de cam tüplerden biz ozon gazını elde ediyoruz.
Cam kullandığımız için bir tahribat oluşmuyor. Patentli bir ürün bu arada. Dünyada bu cam tüp kullanan tek firmayız. Bunun patentini de aldık. Ee, o yüzden cihazlarımıza çok güveniriz, dozlarımıza çok güveniriz. Bu da bize hem hastadan, doktorumuzun hastadan aldığı performans, geri dönüşteki e, pozitif sonuçları gösteriyor ve bizim de açıkçası hem teknik servis olarak hem de cihaz kalitesinde ciddi oranda bir artı sağlıyor.
Peki, e, şimdi cihazlar daha çok, şimdi ürün çeşitlerini siz anlattıkça hakim oluyorum şu anda.
Var, evet.
E, peki daha çok doktorlarla, şimdi hastaneler, klinik, kliniklerle çalışıyorsunuz ama mesela bizim evde, iş yerinde kullanabileceğimiz cihazlarınız var mı?
Var. E, medikal ozon cihazları haricinde e, yine pandemi döneminden önce argesi tanımla, e, tamamlanan ama pandemiyle de e, gerçekten değeri de anlaşılan ortam temizleme cihazlarımız var. Bunun için doktor olmanız gerekmiyor. Bunlar ev ortamlarında, okullarda, kreşlerde, ofislerde her yerde kullanılabilen cihazlar. E, altmış metrekarelik alanların dezenfeksiyonunu yapıyor. Ve size çok çok önemli solunabilir seviyede bir ozon veriyor.
En önemlisi.
Normalde ozonu soluyamıyoruz. Yüksek dozlardaki ozonları soluyamıyoruz. Bu geliştirdiğimiz cihaz dünyada iki tane modeli olan cihaz. Biri de çok şükür bizim ürettiğimiz cihaz oldu. Nova Fresh Air olarak geçiyor ismi. Şu an bunun yeni bir argesi yapılıyor. yüz yirmi metrekarelik alan için bir çalışma yapılıyor. Ama var olan ürün altmış metrekarelik alanı içeride herhangi bir canlı da varken çok rahatlıkla sterilizasyonunu yapar, temizliğini yapar ve sonra da ortama tekrar oksijen olarak da dönüşür. Ee, yine e, güzellik merkezlerinde, e, otellerde, spalarda kullandığımız wellness merkezleri, sağlıklı yaşam merkezlerinde tercih edilen ozon saunalarımız var. E, kabin şeklinde e, içine giriyorsunuz, sizi terletiyoruz belli bir miktar süre. Sonra ozon gazı içeriye enjekte ediyoruz. Bu da dediğim gibi özellikle detoks merkezleri, sağlıklı yaşam merkezlerinin çok tercih ettiği cihazlar. Veteriner hekimlerimiz için tasarlanan cihazlar var. Yaklaşık sekiz farklı üründen bahsediyorum. E, kozmetikler hariç. Kozmetik kısmına çok girmiyorum açıkçası şu an ama cihazlarda sekiz tane ana ürünümüz var.
Evet. Harika gerçekten.
Teşekkür ederim.
Özellikle o kabini çok merak ettim. Dağın tepesinde gibi, değil mi?
Kabini mutlaka deneyimleyin. Mutlaka deneyimleyin. Böyle size bir e, e, buhar odası, hamam. Hamama gittiğinizdeki o hamam sonrası hissiyatınız oluşuyor. Ee, inanılmaz bir hafifleme, e, cildinizde parlaklık, ipeksi bir doku. Tabii ilk seans değil, bunları da belirli aralıklarla, belirli kürlerle yapmak gerekiyor.
Mutlaka.
E, deneyimlemenizi tavsiye ediyorum mutlaka.
Kesinlikle.
Ha.
Sizden öğreniriz sonra nerelere vermişsiniz bu cihazlardan, kesinlikle büyük bir bak.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Birçok merkez var, birçok merkez var.
Birçok merkez var değil mi? Herkes aslında çünkü çok talep görüyor tüketicilerden.
Tabii, tabii. Kesinlikle.
<clears throat> Özellikle tüketici tarafı ben biliyorum, jel olarak da e, konuklarımız olmuştu.
E, antijik kremlerimiz var, ozon yağlarımız var. Yine bu yara bakımlarında kullanılan ozonla zeytinyağı doyuruyoruz.
Evet, evet.
Belirli bir süre yüksek dozlardan e, ozonlanan o zeytinyağlar sonra e, normal artık aktarlarda bile bulunabilir seviyede, eczanelerde bulunabiliyor. Bazıları reçeteyle doktorlarımız tarafından yazılıyor. E, günlük kullanıma çok uygun.
Müthiş bir ürün. Ben kullandım.
E, diş macunlarını öneririm, şampuanları öneririm. Bunlar içinde kimyasal olmayan, e, tamamen bitkisel ve ozon gazıyla e, oksijen miktarı arttırılmış ürünler. Tabii hepsinin oranı değişiyor kullanım alanına göre.
Evet.
Yani yüze kullandığınız bir jelle e, bir yarada kullandığınız ozonun, ozonitin e, yoğunluğu farklı. Bunu zaten e, ürünlerin üzerlerinde de kullanım alanları da yazar veya doktor tavsiyesiyle almışsanız da doktorunuz size nasıl kullanılması gerektiğini de anlatır.
Peki hemen sizi yakalamışken de sormak isterim Mustafa Bey.
Buyurun.
Şimdi tabii cihazı aldık.
Evet.
Ee, ozonu da tedarik ettiğimiz başka bir yer mi var yoksa sizin tavsiye ettiğiniz, yoksa cihaz kendi kendine nereye kadar üretiyor?
Ozon e, şöyle, e, medikal oksijen tüpleri var.
Hı hı.
E, bu oksijen tüpün, yani cihaz size o oksijen tüplerinden aldığı O iki oksijen gazını O üçe çeviriyor. Doktorumuzun tedavide kullanacağı, kullanmak istediği doza göre ayarlıyor bunu. E, saklanamayan, depolanamayan bir gaz. Cihaz bunu sürekli üretir sizin dur komutunuza kadar. Ve bunu ürettikten sonra dışarıya alınma kısmı tamamen uygulayacağınız yöntemlere göre değişir. Suyu, ozonlu su içmek istiyorsanız farklı bir modül vardır. Suyu ozonlarız. E, piyasada bildiğimiz majör ozon uygulama dediğimiz kan yoluyla yapılan ozon yapacaksanız özel enjektörlere, silikon enjektörlerini alırız. Özel malzemelerin içine sizden aldığımız kanı karıştırıp ozonla tekrar karıştırıp aynı yoldan size geri göndeririz. Yani bu yöntem tamamen e, yapacağınız tedaviye uygulayacağınız yönteme göre değişiyor. Ama cihazın asıl görevi o sizin istediğiniz dozu ozon gazını üretmek. Dışarı alındıktan sonraki süreç tamamen yönteme göre değişir.
Orada sizin tavsiye edebileceğiniz yerler, markalar var mı?
Tabii ki zaten dünyada şu an bizim de Türkiye'de tek eksik olduğumuz yerden de aslında bir nevi bahsetmiş olayım bu sorunuzun cevabı olarak.
Oksijen.
Ee, biz çok şükür cihazları ürettik. Yıllardır da bunu yapıyoruz. Evet, Türkiye'de e, lider konumdayız. Yurt dışında da çok iyi bir seviyeye geldik ama hala yurt dışı, e, yurt dışı bağımlılığımız sarf malzemelerde devam ediyor. Bu az önce bahsettiğim ozonu ve kanı birleştirdiğimiz özel setler var. Bu setlerin Türkiye üretimi henüz yok. Ama birkaç firma var. Bizim de kendi çalışmalarımız var. Ee, çok yakın zamanda yıl sonuna olmadan büyük ihtimalle bu setleri de üretimi bitmiş olacak. Elimizin en güçsüz yanı buydu. Pandemi döneminde çok ciddi sıkıntılar yaşadık tedarikte açıkçası. Ee, bu sıkıntılardan dolayı bir nevi biraz da yerli üretime, sarf malzeme yerli üretimine de yoğunlaştık.
E, umarım yıl sonu olmadan belgelendirmeleri de bitecek ve biz artık tamamen yurt dışından bağımsız bir şekilde bu özel kaliteli setleri kullanıyor olacağız.
Harika ya. Vallahi çok önemli. Bence de yani birçok alanda da ben böyle her duyduğumda dışarıya bağımlılığımızı azaltan bir şey çok mutlu oluyorum yani.
Evet. Çok şükür evet. Yani o seviyelere geldik diyebilirim. Ee, medikal alanda zaten ülkemiz belirli bir e, seviyede biliyorsunuz.
Özellikle medikal alanlarda bence çok önemli.
Savunma sanayisinden e, ilaç sektörüne kadar şu an yerlilik oranlarımız sürekli artıyor. Bizim alanımız daha küçük tabii ki ama yine de buradaki dışa bağımlılık e, yıllarca bize sorun yarattı. Tedarik kısmında yarattı, arızalarda yarattı. Teknik servis, yani cihazı on yedi bin on sekiz bin eurolara cihazlar alınıyor. Arıza yapıyor, karşınızda bir teknik ekip bulamıyorsunuz. Veya aylarca cihazınızı bekliyorsunuz, hastalarınız mağdur oluyor. Çok şükür e, biz o seviyeleri artık tamamen aşmış durumdayız. E, hekimlerimizin e, en fazla bizim cihazlarımız arıza yapmaz diyemem, mutlaka arıza yapar. Yaptığı zaman yirmi dört saat veya kırk sekiz saat içinde mutlaka ya ikame bir cihaz verilir, garanti sürenize göre de sıfır bir cihazla değiştirilebilir ya da garantiniz bile yoksa size mutlaka teknik ekip e, bir yedek cihaz sağlar. Veya çözümü vardır, yani mutlaka sağlar.
Çözümü var muhakkak.
Biz çok şükür o seviyeye gelmiş durumdayız.
Bu çok önemli bence.
Evet.
Çünkü orada e, randevu al-, randevu alanlar olabilir, e, tedavisi devam eden, eksik kalmaması gereken süreçler olabilir.
Evet, evet, evet. Özellikle e, kardiyoloji veya yara bakımı, işte diyabetle olan ilgili kısımlar, Covid özellikle. Covid'de de çok aktif olarak ozon tedavisi uygulandı. Şimdi anti-aging uygulamalarda belki bir ara verebilirsiniz. Hani bu biraz da e, kendisi kişinin e, kendisine koruyucu amaçlı yaptırdığıdır. Ama diğer hususlar tamamen birebir tedavide olmazsa olması gerektiren bir tedavide e, sarf malzeme bekliyorsunuz, ozon cihazınızı bekliyorsunuz, hasta mağdur oluyor, tedavi yarım kalıyor. E, işte artık bunlar e, Türkiye'de e, uzun süredir yok. Çok şükür biz bu sorunları aştık. Tek bir eksiğimiz sarf malzemelerdi. O da e, Almanya'nın bize sarf malzemeleri vermemesinden dolayı, verememesinden dolayı diyelim, e, bazı firmalarımız ve biz de yerli üretime artık biz girelim dedik. E, iyi ki de girmişiz.
Çok iyi yapmışsınız.
E, volümler küçük ama yani çok büyük ilaç, ilaç şirketleri e, bizi çok ciddiye almaz çünkü bizim volümlerimiz çok düşük kalır onlara göre. Ama şimdi kendi alanımızda biz gittikçe ilerliyoruz. Ozon her yerde yaygınlaşıyor ve artık ihtiyaç dahilinde olduğunu tespit ettik. Oraya ciddi bir sermaye harcandı, ciddi bir yatırım yapıldı.
Geri dönüş hemen olmaz ama uzun dönemde mutlaka hem maddi açıdan hem de memleketimizin çıkarı açısından, millilik oran açısından bize çok ciddi geri dönüşler olacaktır.
Kesinlikle başlamak lazım bir yerden. Yani bir sıfırdan her zaman iyidir bence yani.
Başladık çok şükür. Evet. Evet. Doğrudur, doğrudur.
Çok vallahi bütün ekibe, tüm çalışanlara da, tüm e, herkese başarılar dilerim.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah iyi yerlere gelirler. Var mı hedefler arasında dünyada rakiplere böyle daha yaklaşabilmek, onlarla rekabet edebilir hale gelmek?
Dünyadaki rakipler, evet, dünyadaki rakipler bizi çok yakından takip ediyor. Zaten iki tane büyük Alman firması var, e, rakibimiz diyelim. Bunların birisi iki bin yirmi bir yılı itibariyle üretimini durdurdu. E, yani Türkiye'de artık cihaz satışları yok, satamıyor adamlar. E, özellikle biz Salutem Plus ürettikten sonra, e, özellikle bu ismiye vurgu yapıyorum çünkü e, Salutem Plus dünyada artık bilinen, ozon camiası için söylüyorum, bilinen bir marka haline geldi. E, diğer bir rakibimiz yine e, Alman bir firma, büyük bir firma. E, Dünya Ozon Kongresi'nde yan yanaydık. Türkiye'deki standlarda yan yanayız. E, birbirimizi rakip olarak da çok görmüyoruz. Türkiye'de e, ciddi bir fiyat farkımız var. Yani onlara bir cihazına bizden üç tane cihaz alabilecek pozisyondayız şu an. E, teknik servis olarak ve içinde kullandığımız teknoloji olarak artık onların da bir gömlek üstündeyiz. Yani hedeflerimiz tabii ki var. Ee, özellikle iki bin yirmi dört yılı olarak e, diş hekimlerimize yönelik bir Ar-Ge çalışmamız devam ediyor şu an. E, Ar-Ge'ler biraz uzun sürüyor. Bir buçuk iki yıl, bazen daha da uzun sürebiliyor. E, medikal kısmı tamamladık. Veteriner hekimlik kısmını tamamladık. Orada da bayağı bir çalışmalarımız oldu. Veteriner hekimlerimize bu cihazları geliştirdik. Şimdiki hedefimiz de diş hekimlerimize yönelik bu tarz cihazları geliştirmek. Yola devam, durmuyoruz. Sürekli üretime devam ediyoruz. Umarım bu şekilde de devam eder.
Umarım, ben inanıyorum valla sizin de böyle güzel pozitif enerji ekibin liderlerinden.
Çok şükür. Ha, ha.
E, aileniz de eminim ki öyledir. E, birlikte çalışıyorsunuz.
Öyle, kardeşim de çok aktif. Biz şöyle söyleyeyim, saha adamıyızdır aslında. Yani böyle şirketin sahipleriyiz gibi hiçbir zaman kendimizi görmedik.
Değil mi?
Ee, ilk günkü amatör, amatör ruhumuz nasılsa üstünden yıllar geçti, hala devam ediyoruz. Servislere hala kendimiz gideriz. Yani hepsine yetişme imkanımız tabii ki yok ama e, kurulumlara mümkün olduğu kadar kendimiz gideriz. E, kardeşim benden çok çok daha önce bu sektörde. Cemil Bey'le beraber. E, onlar dediğim gibi iki bin dokuz yılından beri sektöre hakimler. Ben de iki bin on yedi onlara dahil olup işte işi öğrendik, beraber yol kat ediyoruz ama hep şunu vurgularım kendime de çalışanlarımıza da, amatör ruhu kaybetmemek lazım.
Kesinlikle.
Ben oldum dememek lazım.
Aynen öyle.
E, hedefleri e, küçültmemek lazım. Bu şekilde devam ediyoruz çok şükür.
Harikasınız. Mustafa Bey, çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim davetinizden dolayı.
Ee, size de ekibinize de e, çalışmalarınızda, kariyerinizde başarılar dilerim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Size de başarılar diliyorum. Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten işte çok detay konular gibi görünebiliyor ama yurt dışından aldığımız cihazlar, işte o servisler, geri dönüşler, cihazla ilgili bir sorun olduğundaki muhataplar, bunlar çok önemli. Özellikle böyle medikal, önleyici sağlık durumlarında devam eden tedavilerde böyle konular çok önemli. Ozon daha birçok alanda kullanılacak ilerleyen günlerde eminim. O yüzden takibe devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.